Arkadaşlar, bugün bir video yapacağız. Kılıf nerede? İşte kılıf videosu. Bu kılıf çok önemli. Numarası böyle. Alırsınız. Bakın. İyice de yakınlaştırayım. Böyle yapıyorsunuz. Işık yakıyorsunuz. Şu taraf delikli tarafı var ya. Oradan telefonunuzu yapıyorsunuz. Video izlemek istediğinizde şurası var ya. Oraya yaslıyorsunuz. Arkasına bir şey koyuyorsunuz. İşte arkadaşlar. Bekleyin. Size güzel bir kılıf göstereceğim. Ama şey. O ablam kaldırdı da. Yani kılıf da var. Onu gösteririm. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Göstermeye gidiyorum. Evimiz şey biraz kötü de. İşte şurada. Annemin telefonu olduğu için annemin telefonundan çıkıyorum. Annemin telefonu da çok güzel. Ablamın odası burası. Çıkartalım. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün bir şey yapacağız. İşte bu kılıf annemi. Güzel güzel bir kılıf yapacağız. Bir dur arkadaşlar. Bugün en güzel kılıf hangisi diye bir şey yapacağız. Video yapacağız. Adımızı, videomun adısı Cupcake. İşte bu kılıf böyle. Özelliği yok. Bakın. Bakın arkası da parlıyor. Şurası da bakın. Bu annemin telefonunun kılıfı. Uhu. Bakın şöyle. Hop. Önde böyle aynı. Kenarları böyle. Şimdi arkadaşlar en güzel binanın en güzel kılıfını göstereceğiz. O çok güzel. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar şurası var ya. Şu tarafa. Şu kenar tarafı. Buralar değil. Şu tarafı var ya. Buraya telefonunuzu yaslıyorsunuz. Videoyu çok iyi izliyorsunuz. Arkasına bir şey koyuyorsunuz. Ne koyacağınızı bilmiyorum. Şey. Bir de çok güzelliği var. Arkadaşlar şu deliği var ya. Deliği var ya. İşte ışığı yakıyorsunuz. Oradan kocaman bir ışık çıkıyor. Gerçekten. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Dünyanın en güzel kılıfı. Kılıfı. Nerede o? Nerede diyor?
En güzel kılıfı. Şöyle bakın. Hop açalım. Telefonunuzu böyle koyuyorsunuz içine. Böyle tutuyorsunuz. Hop çok güzel. Hepsinin sonra parasını göstereceğim. Göstereceğim. Hepsinin parası kaç lira diye göstereceğim. İyice bir içine sokayım, görersiniz içine. Hop. Ah. Heh. Buradan görüyorsunuz değil mi? Göstereyim. Ha. Çıkartalım bakalım. Hop. Deminki video yaptım ya. O kılıflar. Şu kılıf yüz elli bin liraydı. Çok pahalıydı. Şu kılıf çok, çok biraz çok pahalıydı. Bakın işte arkadaşlar. yüz elli bin sekiz yüz elli liraydı. Şu kılıf elli bin liraydı. Bayağı bir çok. Şu kılıf da on sekiz liraydı. En azı bu. Bakalım annemin telefonu oraya koymuş. Olmuyormuş. Hangisi oluyor? Bakayım. Oo. Çok yakıştı. Şurası. Hop şurada bakalım. Arkadaşlar paket videosuna hoş geldiniz. Yine bir kılıf videosu yapacağız. Ama bulamıyorum o kılıfları. Bir tanesi yatak şeklinde. Öbürleri nerede göremiyorum. Eski videolarımda kılıflarım da orada. Bunları unuttuysanız bunları da silerim. Onları da göstereyim. Arkadaşlar tam daha buldum. Onu ise onu korumanız için onu ilk öncelikle göstereyim. Küçüğünü. İşte böyle. Bakın. Hop yatak. Şöyle yatırıyorsunuz. Hop. Ne haber? Şimdi arkadaşlar burada bekleyin siz, ben geleceğim.
İşte geldim arkadaşlar. Üstü de. İçini göstermiş olayım. İçinde bu var. Sileyim bari. Bu da temizler. Örtü gibi. Şuna bakın. Bence örtü. Hop sereyim içine. Temizlensin. Hop içinde görmüş olursunuz. Heh. Sardım. Biraz kötü oldu. Hop. Koyalım. Kapanmıyor. Boşu boşuna paramız gitti. Kaç liraydı biliyor musun? yüz elli bin liraydı. Bu hiç pahalı değildi. Ama çok güzelmiş. Bu altı lira. Aslında altı değil de şey on sekiz. Bekleyin. Ben bir daha bir kılıf getireceğim. Ama onu aramaya çalışacağım. Saat, kitap, şey, şey, ay buradayım. Saat değil de. Bu. Buradaydı. Yok mu? Onu ben veririm. İşte böyle. Hop. Hemen. Güzel kılıf gelmiş. Heh. Arkadaşlar, güzel bir kılıfa gelmenizi istiyorum. Çok güzel. Ne özel özel. Anlamadınız mı? Özel. Nerede o bakayım? Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurmuş.